Evet, herkese yeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuzda bir önceki videomuzda söylediğimiz gibi mevsim geçişleriyle alakalı bir video geleceğini söylemiştik. Bugünkü videomuzda mevsim geçişleriyle alakalı olacak. Gayet önemli bir konu. Hiç kimsenin dikkat etmese de gerçekten bir muhabbet kuşunun en problemli zamanlarından bir tanesidir. Yine aynı şekilde mevsim değişikliği. Aynı bu şeyde olduğu gibi arkadaşlar. Tüy mevsiminde, tüy döneminde muhabbet kuşunuz tüye girdiğinde problemli olduğu gibi. Biri bir yerini kanatmış Salman'ın orada, bak kan var sağda. Şimdi bu anlatacağımız şeylerin hepsi tüm kuşlar için geçerli. Bu arada bilginiz olsun. Sadece hani muhabbet kuşu değil. Ama biz muhabbet kuşuyla ilgilendiğimiz için muhabbet kuşu yazacağız tabii ki başlığa falan. Şimdi kuşlarımız doğal ortamlarında yaşamadıkları için mevsim veya mevsim geçişinden oldukça etkilenirler. Birçok hayvan gibi kuşlar da ortamın ısı düzeyine göre tüylerini dizerler. Yani mesela baktığınızda şu anda çoğu tüyde gördüğünüz gibi. Şu anda hepsi kalın tüylerinden sıyrılıp ince tüylerine geçiş yapıyorlar farkındaysanız. Sadece eşteki muhabbet kuşları şu anda o kafada değiller ama buradaki salmadakiler şu anda kendilerini böyle doğal yaşamlarında gibi hissediyorlar, yani artık ne kadar hissedebiliyorlarsa. Anlatabildim mi? Yani mantık o şekilde. Mesela şu anda çift kuşlara bakalım mesela, bakın salmaya da baktınız. Çift kuşlara baktığınızda tüyde olmadıklarını göreceksiniz. Yani birçoğunun özellikle tüyde olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Mesela burada henüz yavru yumurtası olan bir kuş. Ama salmaya bakarsanız birçoğunun tüyde olduğunu göreceksiniz. Yani bu da bizim söylediklerimizi adeta kanıtlar nitelikte, bilginiz olsun. Şimdi ilk olarak yapacağınız şey burada ısıyı dengelemek. Artı 5 ve eksi 5 kuralına dikkat etmeniz gerekiyor. Buna kimisi artı 2 artı eksi 2 diyor fakat o kadar da narin değil bu hayvanlar, bilginiz olsun. Yani o kadar narin olsalardı çoktan problem yaşardık. Bizler bile yaşardık. Artı 5 eksi 5 arkadaşlar, kuralımız bu tamamen. Şimdi buna dikkat ederken ne yapacağız? Tabii ki yani bunu ne yoluyla çözeceğiz? Isıtıcı yoluyla çözeceğiz. Eğer üretimhanenizde ani ısı düşüşleri veya artışları varsa bunu yaz mevsimi tamamen oturana kadar termostatlı bir ısıtıcı ile dengeliyoruz. Yani bizde ne var mesela, atıyorum işte yağlı radyatör var. Aynı şekilde hem de bunun içinde termostatı da var. Ben diyorum ki kardeşim 23 derecenin altına düştü mü çalış. Bunun mantığı odur. Şimdi mesela bunu nasıl yapacaksınız? Şu şekilde önce söyleyeyim, ondan sonra göstereyim. Gece soğuk olacaksa eğer kuşların bulunduğu ortamda gündüzki sıcaklık esas alınarak ısıtıcınızın derecesini sabitleyin. Şimdi mesela şu anda gündüzdeyiz. Şu anda gündüz mesela işte dışarı 22.8, içeri 23.2 görünüyor. 27-28 dereceleri gördüğümüzde bu arada üretimi bırakıyoruz, bilginiz olsun. Artık çünkü sezon mezon kalmadı. Mevsimler hep karıştı. O yüzden bir de şöyle ilden ilçeye göre çok fark etmeye başladı. O yüzden sezon diye bir şey kalmadı. Herkes kendi ısı derecesine göre. Gördüğünüz gibi 22.8. Ben mesela gece bakacağım. Hava sıcaklığı 21, 20, 19, 18, 17'nin altına düşüyorsa ben termostatlı ısıtıcımı 17 dereceye kurmam gerekecek. Bu işin mantığı bu. Yani mevsim geçişinde önemli olaylardan birisi de budur. Bilginiz olsun. Şimdi kuşlarınız hava değişikliğinde vücut ısısını dengelemek için çok fazla enerji kaybeder. Bunu sizin kendi ateşiniz çıktığında da sizler de hissedersiniz. Bu vücudun savaşırken o yaşadığınız halsizlik var ya, bu muhabbet kuşlarınızda da aynı şekilde etki ediyor. Bu dönemde hayvanlar yumurtalarını terk edebilir, yavrularını terk edebilir. Tabii bu da böyle bir problem var. Özellikle benim gibi kuşlarınızda yavru yumurta varsa bu da gayet önemli. Yani bunu kontrol etmekte fayda var sık sık özellikle. Yaz mevsimi oturana kadar kuşlarınıza yaptığınız ek takviye gıdaları arttırın. Özellikle mama ve sıvı takviyeleri arkadaşlar arttırın. Şimdi mevsim geçişinde olmazsa olmaz ürünlerden birisi Röhnfried BT Amin Forte. Bu ürünü zaten yine birçoğunuz biliyorsunuzdur. Yine birçoğunuza illaki bir şey de önermişizdir. Bunun nedenini de açıklayalım. Şimdi muhabbet kuşunuzun bildiğiniz gibi tüy dizmesini hızlandıracaktır bu. İçerdiği B vitamini sayesinde. Amino asitler ise bağışıklık sistemini ve sindirim sistemini düzenler. Bu da yine aynı şekilde mevsim geçişinde çok önemlidir. Mevsim geçişinde kuşlarınız daha fazla ishal olurlar. Bunları birçoğunuz yaşayıp ha Utku abi bak böyle diyordu, doğruymuş diyeceksiniz. Elektrolit ise kuşlarımızın kaybettiği sıvıyı muhabbet kuşlarımıza geri kazandırır. Bildiğiniz gibi BT Amin Forte'nin içinde B vitamini, amino asitler ve elektrolitler var. Bunu kullanmamızın sebebi de bu.
Haftada bir veya iki günde yine Röhnfried Gervit W kullanmayı ihmal etmeyin. Bu da içerisinde bulunan 18 vitaminin muhabbet kuşunuzun direncini arttırmak olacak bunu kullanmamızın sebebi. Gündüz üretimhaneleriniz sıcaksa kuşlarınıza banyoluk takabilirsiniz veya 1-2 fıs su sıkabilirsiniz. Bilginiz olsun yine aynı şekilde. Üretimhanenizdeki kuşlara mevsim sebzeleriyle yaptığınız mamaya Vitas Solitaire, Verselelaga Calcilux, organik kuş toprağı, Röhnfried Pavifak eklemeyi unutmayın. Hem tüy değişimini desteklemiş olacaksınız, hem kalsiyum miktarını arttırmış olacaksınız. Organik kuş toprağı kullanarak sindirim sistemini düzenlemiş olacaksınız. Pavifak ile ise yine aynı şekilde bu kuşlarımızın vücuduna amino asitler, mineraller ve eser elementler kazandırmış olacaksınız. Yapabileceğiniz başka bir şey ise bildiğiniz sade soda arkadaşlar. İyice gazını alıyorsunuz. İçine 4-5 damla limon damlatıp yine muhabbet kuşlarınıza verebilirsiniz. Burada da muhabbet kuşlarınıza yine kazandıracağınız şeylerin mevsim geçişinde önemi var. Evet, ondan sonra hava çarpmalarına çok dikkat etmeniz gerekiyor. Hava çarpmaları mevsim değişikliğinde aşırı derecede fazla olur. Kuşları çarpan havanın sıcak veya soğuk olması bir fark yaratmaz. Her türlü kuşunuzu hasta eder. Tüm bunlara dikkat ederseniz tüm kuşlarınızın, muhabbet kuşlarınızın diyelim, bu dönemi kolay atlatmasını sağlar ve ölümlerin önüne geçmesini sağlarsınız. Şimdi bu hava çarpması ile ilgili konuşalım. Şimdi bu hava çarpmasını birçok kişi şey zannediyor. İşte soğuk bir hava gelip muhabbet kuşunu rahatsız ediyor. Böyle bir şey yok. Eğer ki sıcak hava dahi bir muhabbet kuşunu çarparsa, bakın hamamda çarpılan insanlar vardır. Hamam soğuk mu? Değil. Yani o yüzden sıcak hava dahi muhabbet kuşunuzu çarparsa, yumurtadaysa yumurtadan kalkar, yavru besliyorsa beslemez, halsiz düşer. Mevsim değişikliğinde bunlar çok oluyor. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Mevsim değişikliğinde özellikle kıştan yaza döndüğümüz için, bunu diğer videolarda da söyledim fakat tekrar etmekte fayda var. Bakteri sayısı artacaktır. Bakteri sayısı artacağı için sinekler artacaktır, kelebekler artacaktır. İşte yemlerde oluşan kurtlar oluşacaktır, daha fazla oluşacaktır. O yüzden bunlara dikkat etmekte fayda var. Yoksa bunların hepsi ama hepsi, şu saydığımın hepsi E. coli'ye, salmonella'ya, adenoya, kursak mantarına, işte mikroplazmaya, bunların hepsine böyle gel gel der ve üzülen, kaybeden sizler olursunuz. Bilginiz olsun. Yani ölen kuşlarınız olur, üzülen sizler olursunuz. Ondan sonra bakın, bir muhabbet kuşunu en önemlisi hasta etmemektir. Hasta ettikten sonra ilaçla kendinize getirmeniz hasta etmemekten daha zordur. Bilginiz olsun. Önceliğiniz bu muhabbet kuşunu hasta etmemek.
Yani bu kadar. Yani aslında mantık olarak basit şeyler. Tüneklerinizi temizleyin arkadaşlar. Spatula yardımıyla temizleyebilirsiniz. Onun ayrı bir videosunu yapmaya gerek yok. Yani bildiğin spatula ile kazıyacaksın. Tüneklerde de yine aynı şekilde mevsim geçişlerinde bakteri artışı olacaktır. Mesela ben temizleyeli daha 3-4 gün oldu. Gördüğünüz gibi hala yani dışkılar var. O yüzden bunları temizlemekte fayda var. Yaz ayı bela bir aydır. Üretimi durdurmak işi kolaylaştırıyor fakat sizi kesinlikle hantallaştırmasın. Ha, ben kuşları salmaya çektim işte suyu mamayı yemi vereyim orada gerek yoktur. Bunu çoğu zaman söylüyoruz. Önemli olan kuşlarınıza salmada bakımınızdır. Salmadan üretimhaneye, kafese soktuğunuzda o muhabbet kuşu sizleri mahcup etmesin, utandırmasın diye. Bilginiz olsun. Yani vereceğiniz takviyeler kafeslerde 3 işe yararken salmalarda 5 işe yarar, 6 işe yarar. Bilginiz olsun. Umarım güzel bir video olmuştur. Gayet açıklayıcı ve net bir şekilde ifade etmeye çalıştım. Hatta notlar aldım. Sizler için daha yararlı olsun, güzel olsun diye. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler için güzel bir video olmuştur. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. YouTube kanalımıza abone olup Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Ve www.karadenizpet.net adlı kanatlı hayvan alışveriş web sitemize hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.